Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları İl Başkanları on beş on yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihlerinde Manisa'da bir arada olacak. C H P Genel Başkanı Özgür Özel de İl Gençlik Kolları Başkanları ile bir araya gelerek şehir turu gerçekleştirecek. Yerel seçim süreci ve ülke gündeminin değerlendirileceği çalıştay öncesi gazetecilerin sorularını yanıtlayan Özgür Özel, Hasan Bitmez'in ölümüyle grubu düşen Saadet Partisi hakkında da konuştu.
Tabii Hasan Bitmez e, hayatını kaybedince iç tüzük gereğince yirmi olan grup sayısı on dokuza düştü ve Saadet grubunun düşmesi söz konusu. Bugün de bütçe görüşmeleri devam ediyor. Eğer Saadet Partisi sözünü söyleyemez hale gelirse bu demokrasi açısından da çok ayıp. Hele hele Hasan Bitmez'in o son nefesine kadar o kürsüde sözünü söylemeye çalışan gayreti göz önüne getirilince kendisinin hatırasına da saygısızlık olur. Biz bu grubun düşmemesi gerektiğini düşünüyoruz. Bütün muhalefet partilerinin birer milletvekiliyle bir dayan, e, demokrasi dayanışması yapmasını önerdik. Ancak bugün saat on bire doğru henüz bütün partilerin bu kararı alamadığını öğrendik ve on birde görüşmeler başlıyordu. Kütahya Milletvekilimiz Ali Fazıl Kasap grubumuz adına bir e, fedakarlık yaparak bütçe görüşmeleri boyunca Saadet Partisi'ne katılıyor. Bu konuyla ilgili Sayın Temel Karamollaoğlu'yla dün akşam saatlerinde bir telefon görüşmesi de yapmıştık. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, cenaze törenlerine katılmasından ve süreç boyunca gösterdiği dayanışmayla ilgili teşekkür etmişti. Cumhuriyet Halk Partisi kürsü hakkını savunur. Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet hakkını savunur. Söz hakkını savunur. Bütçe görüşmeleri sonrasında mutlaka Saadet Partisi'ne çeşitli katılımlar olabilecektir. Diğer partilerle işbirliği yaparak yeniden grup kuracak sayıyı tuttururlar. O sağlanana kadar bütçe görüşmeleri boyunca kürsü haklarını kaybetmemeleri için bir milletvekilimizi Saadet Partisi grubunda görev yapmak üzere talimatlandırmış durumdayım.